Yurt dışındaki arkadaşları kırmıyorum. Hangi bölgeyi istiyorlarsa o bölgeye gidip canlı yayınla, resimle falan göstermeye çalışıyorum. Çünkü ben de yurt dışında, gurbette çok kaldığım için iyi biliyorum. Bazen öyle bir özler ki insan, yani özlem insanın içine çöküyor. Şimdi <clears throat> ben size <clears throat> çok garip bir olay göstereceğim aslında. Memleketi nasıl talan ediyorlar. Şimdi hep beraber
Şekerleme yapınca.
büyük ihtimal göstereceğim size. Yani biz memleketin sigortasıyız, bel kemiğiyiz dediğimizde bize inanmıyorlar. Bizden bir tane olur ama 10 taneye bedel olur. Şimdi burada saray düğününün arkasında bir park var. O parkta ne oluyor, neler oluyor? Onu da görelim. Burada bir belediye arabası çalışıyor. Belediye. Buradaki kesilen ağaçlar da birileri tarafından birilerine verilmiş. Budanıyor, kesiliyor, parçalanıyor. Bu şekilde bir nasıl bir çalışmadır bilmiyorum. Takdiri sizin, ben bir şey demek istemiyorum. Ama buradaki bu parktaki görüntü şu: kesilen ağaçlar muhtemelen <coughs> kendi tanıdığı insanlara veriliyor herhalde. Onun o kadarını tam bilemiyorum ama benim gördüğüm düzenli bir şekilde görevliler tarafından yapılmadı. Ben bunu gördüm. Neyse, Allah büyük.
Hani bazı fikirleri değişik olan insanlar var biliyorsunuz. Yani böyle memleket ne zaman kaosa düşse, zor duruma düşse hemen çığırtkanlık yapıp sokaklara dökülen, böyle iş karışıklığa sebep olması için can atan insanlar var. Halbuki onun yerine daha sağduyulu olup herkes kendi etrafına baksa. İşte uzaktaki arkadaş bak, burası da deprem evleri. Ceyhan'da yağmurlu bir gün. Çisem çisem yağmur akıyor. Yurt dışındaki arkadaşları kırmıyorum. Durumu gelli fellisi adamlar var mesela. İsimlerini biliyorsunuz. Kimisi belediye başkanlığı yaptı, kimisi onun sayesinde zengin oldu falan. Bunların hepsi kenara çekildi. Kapandılar içlerine.